Evet, gecenin bereketinden herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Dışarıda bayağı bir rüzgar var. Bugün hayvanlar inceleyeceğiz. Günlük ritimlerini, gece rutinlerini. Bu burada sulanıyor. Bununki hoş. Ha, kavayı çıkar oradan, oraya doğru vur. Buralara fazla döktüydüm. Dinlene dinlene yiyorlar. Birkaç tanesini bitirmişler. Bunun var ya maşallah. Hepsine de maşallah. Bunun gözleri katliam ya bakışlar. Erkek olaydı içinde çok hüner dökerlerdi birbirlerine. Bir tanesi de orada. Kabinim benim. Oo, bir tanesi yatıyor. Evet, o okunu almış. Dönüyor oradan. Siyah gözlü. Gel oğlum. Gel lan. <laughs> Ya şu tatlılığına bak maşallah ya. Kendini ama hiç sevdirmiyor. Direktman oradan kaçıyor. <clears throat> O da oradan. Gece ritimler öyle ya. Yiyor, dinleniyorlar, yatıyorlar. Bunların keyfi hepimizden iyi chat. Dert yok, tasa yok. Bunlar düve. Bir tane aralarında erkek tosunumuz var. Hemen hemen de çoğu birer aylık gebe. 1,5 aylık falan. Bu da kolyemiz, bu gebe değil. Pardon lan, yanlış görmüşüz. Gece ya chat. Karanlık ya, o yüzden. Ya rüzgara bak nasıl esiyor ya. Hayır olsun. Evet, bu da şarole kırması mı falan öyle bir şey olması gerekiyor. Orijinal kolik. Bu da dinlene dinlene yiyor. Bundaki iyi kimse de yok. Maşallah. Bak buraya. Güzel. Bu da benim en sevdiğim altın sarımız. Güneş sabah vurduğu zaman tüyleri parlıyor tosunumun. Parlıyor mu lan? Oha oha. Maşallah dediğimiz 5 dakika yaşamıyor. Bu dümbüllü ne örüyor bu kolik? En küçüğü gebe olan o işte kolik. Lan kendinden büyük hakıyor chat ya. Buna bir şeyler yapmak lazım abi. Evet. Besimizin veda iftarı burada chat. Aha, o da orada dinleniyor. <laughs> Kafası kıvırcık öyle geviş getiriyor, dinleniyor. Oradan dön. <clears throat> Dışarıda bayağı bir rüzgar var. Sen daha burada mısın? Niye oralara gitmiyorsun? Orada bir tane hoş değil ya da akbaş cinsimizden var da. Beyaz olmadığı için akbaş da diyebiliriz chat, süt ırkından.
Burada bir tane kestanemiz var. Kolik, o da orijinal kolik. Ya şunlar da güzelim kolikler olaydı çok güzel olurdu ya. Birbirlerini yaralıyorlar. Yani açıkta koyulduğu zaman kolikler daha iyi mesela chat. Bunlar da boynuzları var, birbirlerine değebiliyor abi. Aşırı derecede birbirlerine bazılar hoşlanmıyor. Şuna ırkçılık yapıyorlar. Nerede? Ha şunu tek bırakıyorlar. Bu da zaten en son yiyor. Hepsi ırkçılık yapıyor lan ona. Den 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 den. Ne de aralarına girek ne yapıyorlar. Hah. Bu da en sevimlisi, en tatlımız. Beni sev diyor. Beni hiç durmadan sev diyor. Benimle oyna diyor. Maşallah maşallah. Şimdi chat buradaki tahtalarla kırıyorlar. Rüzgar fazla almasın diye onu koymuştum. Tek boynuzunu kırmış. Bak bunun bir boynuzu küçük, bir boynuzu büyük. Oraya gidiyor, takıyor, kırıyor. Aha aralarındaki en arsızı. Kendinden büyüğe dirlik vermiyor. Şu da siyah. Arkası da siyah zaten. O da bak, o da orada uğraşıyorlar. Bu da aralarındaki en büyük boynuzlu olan. Bu da tosunumuz. Bu da ayağımıza doğru geliyor. Dur ya dur, şımarma. <laughs> Takip ediyor. <laughs> Neye geliyorsun? Ne var? Bağ mı atlayacaksın yoksa? Okunu alamadın da bağ mı atlıyorsun? Kendi aralarında da atlıyor dişiler. Okunu alamayınca bize de atlıyor. Heh, o da orada. İkisi de geliyor. Gel buraya bak, buraya bak. Bunun şu tarafını şu az önce gösterdiğim büyük boynuzu bunun burasına vurmuş, kaşını delmiş. Buraya bir yara spreyi vardı, ondan sıktım da yarası kurudu, iyi oluyor. Ama hiç akıllı durmuyorsun sen de. Hadi ya, onlar da orada. Şu hemen yattı oraya, yerine dinlendi. Bunlara ilaç döktüm chat, kaşıntı ilaçlarından. Daha tüyler düzelmedi ya. Tüyleri dağınık, pire mi diyorlar, bit mi diyorlar. İlaçtan döktüm. Dur ya, bu da bize geliyor, bize boynuz takacak. Bak bak bak. Git oradan. Evet. Hepsini daha çok seviyorum da. Yani bunu bir fazla seviyorum ya. Biz bununla güzel anlaşıyoruz. Arada bir beni kovalıyor da olsun, anlaşıyoruz. Bak geliyor geliyor, hemen geliyor. Ne var?
<laughs> Artık başa kadar giderek bundan böyle. Kaç oradan. Gel. Sen de buraya gel. Ya vallahi diyorum bunlar bir motivasyon kaynağı chat. Mükemmel ya. Bir derdin tasan varsa abi hayvancılar daha iyi bilir. Derdi tasa her şeyi unutturuyor. Bunlarla uğraştığın zaman derdin tasan hiçbir şeyin kalmıyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Ne var? Neye geliyor? <laughs> Diliyle nasıl söylüyor. Neye geliyor? Yaradana kurban ya. Dümbüllü seni. Ama şurada vuruyorsun. Üstümüze neye atlıyorsun? Hah, bu da burada. Dünyadan bir haberler vallahi. Evet, bizim kızımız burada, güzel kızımız. Bunun saçını falan darıyorum. Gel buraya gel. Bu ne, yine ağladın mı? Burandaki yaşlar ne senin? Bunlar bazen ağlıyor chat. Bunlar da duygusal ya. Burada da var mı? Evet, bu ağlamış. Vay şuralara neye bir bak hele. <laughs> Gözüne birisi vurmuş mu bunun? Kan mı var orada? Dön bakayım da bir tane bakak. Ne var senin gözünde? Sana yine kim vurdu? Şu uzun boynuzlu vuruyor ya. Ondan uzak dur, seni ayrı bağ. Onu bağlayacağız tamam. O size seni vuruyor. Senin gözünü kırdıracağım işte bak hele. Yanına kan toplamış. Onu yarın ilk işimiz onu şu içeriye tıkıyor chat. Onun yeri bura. Onu ayrı. Onu artık içeride olacak. Buradan da gözükmüyor da. Orada bir önünde zaten öyle. Ah, Kuheylan'ın bakıyor ki. Bu da benim en sevdiğim ya. Hepsi bir tatlı da bu farklı bir tatlı seviyorum. Karnı neye kocaman maşallah. Da bunun tüyü çok karıştı ya. Bak buraya dön. Ah, gir araya yat. Yat kıvrıl yat oğlum. Yat oraya. Oh. Ah, onu da rahatsız oradan. Koca yer var, gittin aralarına girdin. Birbirlerinin sıcağını mı çekiyorlar bilemedim ki. Doğru mu lan? He? Dur, bir tanesi de su içiyor. <laughs> Bu var ya hemen adam görücük kaçıyor. <laughs> Oradan da araba geliyor.
Arabada müzik çalıyor, onu dinliyor bari. Bu siyah çet, arkası da siyah, tek boynuzu da siyah, diğer boynuzu da beyaz. Bu ne lan, ayağımız şey oldu, kupru oldu. Bu da ahırımızın en kuvvetlisi. Beline kuvvet. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bol şans, seviliyorsunuz. See you later. Kanala abone olmayı unutmayalım.